Merhaba arkadaşlar, bugün size klanımı göstereceğim. İsteyenler İsteyenler klanıma girebilir. Bakın burada I D'yi gösteriyorum. I D'yi herkes görüyor zaten. beş yüz on yedi sıfır sekiz iki yüz yetmiş dört üç yüz otuz dört. İsteyenler klanıma gelebilir. Hemen klanıma giriyorum. Daha yeni açtım. Klana destek olabilirsiniz. Ziyech Klasik Klan. Zaten benim e, I D'mi yazınca girebileceksiniz. Ondan dolayı hiç sorun yok. Bak I D'mi tekrar gösteriyorum. Bu adı veya kopyalayabilirsiniz girip Ziyech lider zaten görüyorsunuz. Benim ünvanım. Gelebilirsiniz. Beraber kasar mıyız? Kasarız. Beraber oynarız. Ama otomatik eşleşmeyi kapatıyoruz beyler. Haberiniz olsun, dört kişiden az olursak otomatik eşleşmeyi kapatıyoruz. Bay bay. İstiyorsanız da klanıma girebilirsiniz. Her zaman alırım. Bay bay.